Doktor
Başın sağ olsun kardeşim. Bu savaş beni de böyle yarım bıraktı. Bak, bu hallere düştük. Allah bizi sınıyor. Kardeşim, başımı hangi taşa vursam nasıl pişmanım. Allah'ın sınavından geçemedim. Vatanımızdan kopup böyle perperişan ortalarda kaldım. Ben pişmanım. Özgürlük için savaşırken birilerinin oyuncağı olduk. Sonra başka birilerine yem olduk. Bilemedik. Aa, ne al. Ama, ama siz söyleyin kardeşlerim. Hangi vatan evlatlarını atar, öldürür, ölmesine gözüm var? Hangi vatan bir evlatını öldür diyebilir? Söyleyin kardeşlerim. Bir ana sarı saçlı yavrusunu koynuna alıp uyuduğunda bile esmer olan ağlayıp isyan etmez mi? Ama ben pişmanım. İsyanımda pişmanım. Sonunda kaçmamıza sebep oldu. Benim vatanım orada kaldı.
Şimdi böyle isimsiz evlatlar gibi ortalarda kaldım.
Girmez, girmez!
Böyle insanların karşısında kolay lokma yok.
Sen hiçbir şey yaşamadığın halde bunları mı söylüyorsun? Oğlumun cesedinin nerede olduğunu bilmiyorum. Oğlumun şimdiki rengini de bilmiyorum. Açık kalan gözleri hala yerinde mi bilmiyorum. Ah oğlum baba kurban. O sular ki seni aldı. Ciğerin maviye çaldı. Mavi nedir kardeşlerim? Size deniz, size rüzgar, size gökyüzü. Bana, bana ölüme kesmiş nefessiz bir evlat. Kayıp gitti o sularda benim evladım. Ona bir taziye bile yaptıramadım. Bir cenaze evim bile olmadı. Anasının gözyaşları tek tek başına asılı kaldı. Kime sorayım kardeşlerim? Nerede, nerede o anasının gözyaşlarının değeceği toprak? Kim bilir yolunu? Nerede canının mezarı? Nerede? Nerede? Ne diyeyim sana kardeşim? Nereden başlayayım? Haksızlık, ayrım yapıldı diye bir isyanın peşinden kendisine özgürlük savaşçıları diyenlerin peşinden gitti. Senle beraber daha nicesi gitti. Sorayım şimdi sana. Onlar mı özgürlük savaşçısı? Onlar mı haksızlığı hakka çevirmek için direnenler? Onlar mı bize bu zulmü reva gören vatan patronlarının, tiranlarının hesabını bozmak uğruna savaşanlar? Hayır, hayır kardeşim, hayır. Onlar kaçmamıza neden olanlardı. Onlar eşyalarımızı çalanlardı. Onlar isyan ediyoruz diyerek evlerimize zorla giren soygunculardı.
Bak, bak buraya sıkışmış kalmış zavallı köpekler gibiyiz. yirmi iki gündür, yirmi iki gündür adını bile bilmediğimiz iki ülke arasında kimselerin temiz vicdanı kirletilmesin diye gözden uzak tutulan aç köpekler gibiyiz. Kimsenin bizi umursadığı yok. Kimsenin bizi insan yerine koyduğu yok. Bakın şu terörlülere, bunun hesabını soracağımız kim var?
Ben tam da bu noktada bir şey söyleyeyim. Tamam, şimdi durumumuz kötü. Fakat bizim memleketimizde bir değerimiz var mıydı? Memleketinde değeri olmayanın hiçbir yerde değeri olmaz. O nedenle biz memleketimizde mutlu muyduk? Daha mı iyiydik şimdi halimizde?
İsyan düşüncesinden önce ne yaşıyorduk? Huzurlu değil miydik? Evlerimizde çocuklarımızla beraber değil miydik?
Ne zaman insanlar varillerden korktu? Hatırlayın ne zaman? Kaç kişi canından can verdi bu varillerin altında? Biz bu zulüm yollarında neler geçtik? Kendi vatanımızda ne zaman kul olduk biz? Neden ağzımızı açıp özgürce haklarımızı isteyemedik? Çocuklarımızın bile kendi ellerimizle ağzını kapatacak kadar korkmuyor muyduk? Hatırlasanıza. Haklarımızı istersek ölecek olmaktan korkmuyorduk. Bizim korkularımızı alıp kullanmadı mı hepsi? Kullanmadı mı? Kullanmadı mı? Bilme bilme edilen bu benim başımı saran kederli yazmam mı? Bakın hele. Kaç çocuk var, kaç ana, kaç baba, kaç kardeş, kaç komşu, kaç hayat. Bütün dünya biliyor bizim burada sıkışıp kaldığımızı. Bütün dünya gözünü kulağını kapattı. Utanır, utanır insan olan şu bize yaşatılandan. Suç bizde mi kardeşlerim? Bu bize yazdığı kader mi? Hangi lider kendi vatanının toprağını peşkeş çeker dünya tiranlarına? Hangi savaşçı devrim yapıyorum diyerek kendi kardeşlerini sürgün eder toprağından? Hangi insan bu kanlı hesapları görür duyar da vicdanını atar uçurumlarda? Hepsini biliyoruz kardeşlerim. Hepsini.
Bebelerimiz bile biliyor. Biz unutsak onlar unutmaz. Onlar unutsa tarih unutmaz bu kapkara günahları.
Anne biz
Başın sağ olsun kardeşim.
dinlenelim.
Hepimizin başı sağ olsun inadına. Biz yaşayacağız kalan çocuklarımızla. Onlar ki her gün asıl vatanımızdır bizim. İnadına yaşayacağız. Baştan sona bize kesmiş bu hakikatle. Bu hakikat elbet hepsini boğacak. Kendi pisliğinde.
İnadına! İnadına yaşayacağız.